Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteninden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya. Günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Ana haberimize muhabirlerimizin hazırladığı özel haberle başlamak istiyoruz. Son dönemde artan hayat pahalılığı vatandaşları askeri personel olma yoluna yönlendirirken vatandaşı da bir hayli zorlamaya başladı. Üniversite mezunu Salih isimli genç ise kamu alımında işe alım olmadığı için esnaflık yapmak zorunda kaldığını aktardı.
Piyade mi? Var. yüzde elli gerileme var. Gerileme olmasının sebebi nedir? Faizlerin yüksek olmasından dolayı. Faizler yüksek olunca insanlar alışveriş yapamıyor. Yapamayınca da ister istemez biz de ürün satamıyoruz. E bu da bizi bayağı etkiliyor.
Böyle askeri personel evet vardı ama gün geçtikçe e, artan işsizlikten dolayı veya artan hayat pahalılığından dolayı insanlar daha çok askeri meslekleri tercih ediyor. Bu peki sizleri nasıl etkiliyor?
Yani bizleri pek fazla bir etkilemesi yok. Zaten insanların başka çaresi kalmadığından dolayı bu yollara başvurmak zorunda kalıyorlar. Çünkü hiçbir devlet kurumunda alım olmuyor. Zaten birçok alım yapılıyor.
Ülke genelinde yaşanan ekonomik sıkıntılar gün geçtikçe dağ gibi büyümeye başladı.
Zeval vermesin, milletimizin de yardımcısı olsun diyelim. Biz de aynı şekilde üniversite bitirmiş bir insanım. Gel gör esnafım. Bilgisayar programcılığı mezunuyum. Ama burada esnaflık yapıyorum.
Yani iş mi bulamadınız yoksa e, K P S S ile herhangi bir puan mı alamadınız?
İş bulabiliyoruz ama yani bizim şu anda ben üniversite bitirmiş biri olarak ben asgari ücretle çalışamam. Yani o zaman ben boşuna okumuşum. Bugün sanayide çalışan yirmi yaşındaki bir genç bile benden kat ve kat iyi para kazanırken ben üniversite mezunu olsam atan
Ekonomik zorluklar, ailelerin bütçelerini yönetmekte güçlük çekmesine neden olurken, enflasyon oranları da halkın alım gücünü etkiliyor.
Ne kadar ayırıyordu? Şu an ne kadar ayırıyorlar sizden alışveriş için?
şu an yani eskiden bayağı güzel ayırabiliyorlardı. Şu anda ayıramıyorlar. Ayıramalarının sebebi mesela adam beş bin lira ev kirası öderken şu anda yirmi bin lira ev kirası ödüyor.
Adam kendi ihtiyaçlarını mı karşılasın yoksa ailesinin ihtiyaçlarını mı karşılasın? Eskiden bir müşterim geldiğinde atıyorum on adet çorap alacağına şu anda diyor ki abi sen bana iki adet çorap ver diğer aya kadar idare edeyim. E ama eskiden öyle değildi. Eskiden adam zaten yani her şey fiyatlar,
Son zamanlarda kamu alımında alım yapılmadığı için veya yapılan alımların ise referans ile yapıldığı için artık gençlerin askeri personel olma yolunda ilerlediğini bildiren üniversite mezunu Salih isimli genç durumdan rahatsız olduğunu bildirdi.
çünkü her şey dört katı olduğu için kimse hiçbir şey para dayandıramıyor.
Peki buradan gelen müşterilerinizin en çok yakındığı konu ne oluyor?
Her şeyin fiyatların fahiş fiyat yüksek olması. Yani şu anda şöyle bir şey söyleyeyim. Geçen seneyle bu seneye nazaran yüz liralık bir ürünün ben beş yüz liraya olduğunu şahitim. Mesela ben geçen yıl beş liraya sattığım çorap şu anda yirmi beş lira. Daha ne gelsin ki?
Eski
Ya geçen seneye kıyasla şu anda misal
Ayrıca, enflasyonun artmasından kaynaklı askeri personellere ait ürünlerinde yüzde üç yüz, yüzde dört yüz oranında zamlandığını aktardı.
zam yüzde üç yüz, yüzde dört yüz. İster istemez müşteri de bayağı zedeleniyor.
Peki gelen askeri personeller daha çok hangi tür ürünleri alıyorlar?
Yani askeri ihtiyaçlarını misal devletimiz verdiği ürünleri misal yıprandıktan sonra diyorlar ki ek olarak misal daha da güzel görünebilmek için ekstradan ürünler alıyor. Bot alıyorlar.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yolun karşı tarafına geçmeye çalışan kadına çarparak ölümüne neden olan sürücü olay yerinden kaçtı.
Olay, gece geç saatlerde ilçenin Fırat Mahallesi Celaleddin Rumi Bulvarı'nda meydana geldi. Alınan bilgilere göre yolun karşısına geçmeye çalışan Y, E, Y altmış üç sürücüsü ve plakası henüz öğrenilemeyen bir otomobil çarptı. Çarpmanın ardından sürücü olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Y, E, ağır yaralı olarak olay yerine çağrılan ambulansla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Burada doktorların tüm müdahalelerine rağmen Y, E'nin hayatını kaybettiği öğrenildi. Polis, olay yerinden kaçan sürücünün yakalanması için çalışma başlattı.
Şanlıurfa'da gerçekleştirilen motosiklet denetimlerinde kurallara uymayan yüz doksan altı sürücüye para cezası uygulandı.
Şanlıurfa'da motosiklet denetimleri sürüyor.
Emniyet ve jandarma trafik birimleri tarafından yapılan denetimler sonucunda dokuz yüz otuz iki motosiklet kontrol edildi. Denetimlerde otuz dokuz motosiklet trafikten men edilirken doksan dokuz kask takmayan, yirmi iki ehliyetsiz, on beş dur ihtarına uymayan ve altmış kural ihlali yapan olmak üzere toplam yüz doksan altı sürücüye para cezası uygulandı. Denetimlerde üç kişi hakkında motosiklet hırsızlığı suçundan adli işlem başlatılırken denetimlerin devam edeceğini ifade eden Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, yazılı açıklamasında, ayrıca yapılan denetimlerde motosiklet sürücülerinin kurallara daha az uydukları görülmektedir. Bundan sonraki dönemde kask takmayan bütün motosiklet sürücülerine de trafik para cezası uygulanacaktır değerlendirmesinde bulundu.
Şanlıurfa'da zabıta ekiplerince marketlere yönelik gerçekleştirilen denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş iki bin yüz adet gıda ürününe el konularak imha edildi.
Şanlıurfa'da öğrencilerin sağlığı için denetimlerini sürdüren zabıta ekipleri, okul çevresindeki marketlere yönelik denetimde bulundu.
Çocukların tükettiği.
Geleceğin teminatı olan gençlerin sağlığına önem veren zabıta ekipleri, hijyen kuralları başta olmak üzere marketlerde satışı yapılan ürünlerin son kullanma tarihlerini kontrol etti.
Şuraya ayıralım onları. Tarih geçmişleri ayıralım. Tarih var mı orada? Tarih geçmiş. Onları da şuraya ayıralım. Detay atlamayalım arkadaşlar.
Satışı yasak olan ürünlerin bulunup bulunmadığını da kontrol eden ekipler, altmış üç kalemde iki bin yüz adet son kullanma tarihi geçmiş gıda ürünü tespit etti. Son tüketim tarihi geçen ürünlere imha edilmek üzere el koyan ekipler, vatandaşların sağlığını hiçe sayarak bu ürünleri raflarda bulunduran işletmelere yönelik ise tutanak hazırladı.
Türkiye'de bir ilki başaran milli dartçı olan Şanlıurfa Süleyman Can Durmuş, turnuvada şampiyon olup İngiltere'de düzenlenecek olan Dünya Gençler Şampiyonası'nda madalya alan ilk Türk sporcu olmak istiyor.
Macaristan'ın Budapeşte Ulusal Dart Salonu'nda dokuz on üç Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında iki bin yirmi dört Lakesi'de Dünya Masters Şampiyonası ve W D F Dünya Ustalar Şampiyonları yapılacak.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Bireysel Spor Kulübü'nün milli sporcusu Süleyman Can Durmuş, gençler kategorisinde Türkiye'yi temsil eden ilk Türk sporcu olarak turnuvaya katılıyor. Macaristan'da düzenlenecek olan turnuvada şampiyon olmak isteyen Durmuş, İngiltere'de yapılacak olan Dünya Gençler Şampiyonası'nın finallerinde yarışan ilk Türk sporcusu olmak istiyor.
Macaristan turnuvasına gideceğim. Orada derece yapıp İngiltere'de final oynamak istiyorum. İlk Türk sporcu olarak.
İngiltere'deki finallerde de madalya kazanmak isteyen Durmuş, antrenörü Halil Durmuş gözetiminde yoğun bir şekilde çalışıyor.
Can e, milli takım sporcusu ve aynı zamanda Türkiye şampiyonu olan bir sporcumuz. E, şu ana kadar toplamda yetmiş yedi tane madalyaya sahip oldu. Bunlar içerisinde Avrupa şampiyonu ve Avrupa'da daha önce de almış olduğu dereceler. E, Macaristan,
Şu ana kadar aralarında Türkiye ve Avrupa Şampiyonluğu'nun da bulunduğu yetmiş yedi kupa ve madalya kazanan Süleyman Can Durmuş, yetmiş sekizinci kupa ve madalyasını İngiltere'de kazanıp Türkiye'nin gururu olmak istiyor.
İngiltere'de yapılacak olan dünya finallerinde ülkemizi en güzel şekilde temsil etmesini sağlamak. İnşallah bu yolda da umutluyuz, çalışıyoruz. Elimizden gelen gayreti göstereceğimizden şüphemiz yok.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfa değişim nokta com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.